İmar hakkı aktarımı 11 Eylül'de çıkan yeni yönetmelikle tekrar gündeme geldi. Yani kamusal alanda kalıp kullanılmayan inşaat hakları başka parsellere taşınabilecek. Ancak bu aktarım yapılmadan önce hem alıcı hem de verici parsellerin değeri belirlenecek. Bu değer tespitinde Kamulaştırma Kanunu'nun 11. maddesi esas alınacak. Buradaki amaç özellikle verici parselin kaybettiği hakkın karşılığının doğru hesaplanması. Bu yüzden değer belirleme işini en az iki lisanslı gayrimenkul değerleme şirketi yapacak. Bu nokta çok önemli. Çünkü piyasadaki değer artış payı gibi konulardaki bazı raporlarda bu hassasiyet gözetilmiyor. Eğer parsel kamusal alana girmeseydi vatandaşın elinde ne olacağı da hesaba katılmalı. Normalde kamulaştırma konularında rapor hazırlayan bilirkişiler bu sürece aşina ama bu konuda maalesef yetkili değiller. İmar hakkı aktarımı talep edenlerin iki değerleme şirketine ödeme yapması gerekecek. Yani sürece girerken dikkatli olmakta fayda var.